Oradan düşeni gördün mü? Sevgili izleyenler, aktör Nezih'le ileri oyunculuk teknikleri dersine hep beraber hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere dizi oyunculuğu nasıl olur, dizi oyunculuğunda nasıl ilerlenir onlardan bahsedeceğim. Ve hepinizin dizilerde bildiğiniz gibi insanlar milyon dolar para alıyorlar. Değil mi oğlum Volkan?
Evet hocam.
Evet. Milyon dolar paralar alırlarken sizler de neden birer dizi oyuncusu olmayasınız? Neden? Bunun için belli teknikler var. Bunları öğreteceğim. Evet, öncelikle şu epizodla başlayalım. Şimdi bir tuvalettesin, büyük abdestini yapıyorsun. Tamam mı çocuğum? Eline attın, tuvalet kağıdı yok. Çatışma, oyna bakalım.
Üf, yine tuvalet kağıdı bitmiş ya. Aman hep söylüyorum boşalınca yenisini koyun diye.
Kalk oradan. Oğlum, dramatik yapıyı yansıtacaksın seyirciye. Seyirci senin bir yerinden çıkan dışkıyı bilmez. Onu aktaracaksın. İzle şimdi. Böyle oturulur klozette bak. Böyle. Böyle. Bak şimdi. Önce bir, bir şey yapacağız değil mi? Yapıyoruz değil mi? Onu göreceğiz değil mi? Bak şimdi. Dram. Ne oldu? Gördün değil mi? Oradan düşeni gördün artık. Net şekilde gördün. Oynadım. Bak şimdi. Sitcom. Bak. Devamı. Eline attın, tuvalet kağıdı yok. Dram. Korkarım ki tuvalet kağıdı yok. Oh. Nerede bu tuvalet kağıdı? Anladın mı? Dram. Sitcom bak. E? Hiçbir zaman tuvalet kağıdı olmuyor burada. Gibi, anladın mı? Yap bakayım, geç böyle. Geç böyle.
Korkarım ki.
Korkarım ki tuvalet kağıdı yok. Ne yapacağım bilmiyorum.
Şaheser on numara.
Bir de sitcom çok hızlı.
Çözdüm bu işi. Çözdüm bu işi. Bir de sitcom yap bakayım.
Bu tuvalet kağıdı hiç yok.
<laughs>
Oldu mu hocam?
Beni güldürebildiysen oldu herhalde. Evet sevgili izleyenler. Hoşçakal anonsunu da iki çeşitli yapmak istiyorum. İzin verirseniz bir dram, bir de sitcom. İyi izle. Herkese gelecek haftaya kadar hoşça kalın. Bu dram. Bak nasıl içi dolu. Sitcom. Gelecek haftaya kadar hepinize hoşça kalın. <laughs> Gibi. Anladın mı? Bunları uygula.